Kaş'ta yeni açılan üç mekan ve hepsine bayıldım. Bir numarada Keçibaş var. Kaş merkezden on beş dakika uzaklıkta Çukurbağ köyünde. dört yıldır bu köyde kalıyorum ve yıllar önce demiştim. Buraya bir pizza, hamburgerci lazım. İşte o hayal gerçekleşmiş. Toplam altı yedi masa var. O yüzden rezervasyonsuz sakın ha gelmeyin. Çeşit çeşit pizzaları, iki tane farklı hamburger seçeneği. Pizza hamuruyla yaptıkları küçük sandviçler ve el açması makarnası. Fiyatlar da üzmüyor. Net favorimiz. iki numarada Ragu var. Street food kafasında ama bir şef dokunuşu var. Ragu tazecik makarna ile eşleşiyor. Şahane bir ikili oluyor. Ve kıyma patates. Bu benim favori yemeğim. Lezzetli bir kıyma ve yoğurt sos. Diğer seçenek kıyma ekmek. Kusursuz bir konfor yemeği bu. Menüye yeni katılanlar da olacaktır. Ve üç numara Arap'ın yeri. Yenilenmiş haliyle listede. Eskiden babası arabada kalamar ve karides satardı. Oğlu dükkan açtı. Köftede kusur bulamadık. Kokoreç yüzünden Noyan her gün ama her gün buraya geldi. Fiyat performans dersi veriyor resmen. Burayı kaçırmayın. Kaş'a gidersen bu üçlüyü yaz bir kenara. İlk hangisini denemek isterdin?